Merhabalar, ben estetik plastik rekonstrüktif cerrahi uzmanı operatör doktor İlker Manavbaşı. Yaptığımız ameliyatlarla ilgili bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz yurt dışından gelen hastalarla ilgili olacak. Şimdi <clears throat> belki sizin de malumunuzdur. Türkiye bu sağlık sektöründe, yani ülkeye ameliyat olmak için gelen yabancı hasta diyelim. Dünyada ciddi bir saygınlığı ve yüksek sayıda hasta kabulü olan bir ülkeyiz. Özellikle estetik ameliyatlar için yurt dışında ciddi sayıda hasta gelmekte. Tabii ki biz kendi vatandaşlarımıza yaptığımız bu ameliyatları yurt dışına gelen hastalar için de uyguluyoruz. Bugünkü konumuz bizim yüz gençleştirmede yaptığımız bu askılama işlemleri olacak. Şimdi yurt dışından gelen hastalarda öncelikle kendileriyle irtibata geçtikten sonra bir özgeçmişlerini alıyoruz. Kullandığı ilaç var mı, ameliyat olmuş mu, bir hastalıkları, yani bir hastalık geçirmiş mi, mevcutta bir hastalıkları var mı, bunları öğrenmeye çalışıyoruz. Eğer bunlarla ilgili olumlu cevap alırsak da kendilerini tedavi eden doktorlara gönderiyoruz. Kullandıkları ilaç varsa bu konuyla ilgili yardım alıyoruz. Çünkü bir kısmının kesilmesi gerekiyor. Bazılarını kestirmiyoruz. Bunların ortaya konması gerekiyor. <clears throat> Eğer geçirilmiş bir ameliyat varsa onunla ilgili sekel vesaire anesteziyle ilgili sorunlar var mı? Bunları öğrenmeye çalışıyoruz ki planladığımız ameliyat sırasında oluşabilecek komplikasyonları en az düzeye indirmek için. <clears throat> Bu konuyla ilgili bilgi aldıktan sonra yüz fotoğraflarını istiyoruz hastalardan ve hangi bölgelerden şikayetçi olduğunu öğrenerek onlara ne gibi faydamız olabileceği konusunda bilgilendirmeye geçiyoruz. Şimdi malumunuz olduğu üzere bizde Fransız askısı denilen silikon iplerle yüz askılama işlemleri yapıyoruz. Bunları tabii yurt dışına gelen hastalarımıza da uyguluyoruz. <laughs> İroni olacak belki ama Fransa'dan gelen hastalara da yapıyoruz yani, öyle söyleyelim. Şimdi <clears throat> hastalarımız buraya geliyor. Bazı hastalar tabii kombine ameliyatlar için geliyor. Yani sadece bir yüz askılama için değil de vücuduna da herhangi bir işlem yaptırıyor. O esnada yüzüyle ilgili yüz gençleştirme işlemleri de yaptırıyor. Yani azımsanmayacak sayıda hastaya hem yüz hem vücut kombinesi bu şekilde yaptığımız oluyor. Daha önceki videolarımızda da izah etmiştim epey. Hangi hastaya, hangi şartlarda, ne gibi, kaç sayıda, nasıl bir ip askılama işlemi yapılacağını. Bunu hasta buraya geldikten sonra ameliyattan önce yaptığımız konsültasyonlar sırasında kendisine iletiyoruz. Uçuşunu yaptığı, Türkiye'ye geldiği ilk gün genelde biz hastalarımıza konsültasyon ayırıyoruz. O gün pek bir işlem yapmak istemiyoruz. Uçuştan sonra direkt gelinmesi ve o gün ameliyat yapılması pıhtı oluşumu açısından ciddi riskler barındırıyor. Yapmamakta fayda var.
Kararlaştırdığımız şekilde ve sayıda <clears throat> ip uygulaması yapıyoruz hastaya. Tabii buna ek olarak yüzünde doku eksikliği olan bölgelerde yağ enjeksiyonları yaparak yüz dolgunluğunu sağlıyoruz. Eğer ciltte gevşeklik, sarkma çok fazla ise kulak önü arkasından cilt çıkartarak bir yani germe işlemi de yapmış oluyoruz iple beraber. Bu hastaları özellikle ip için aşağı yukarı 3-4 gün kadar Türkiye'de misafir ediyoruz. Kontrollerini sağladıktan sonra ülkelerine gönderiyoruz. Genelde hemen işlemden sonra göndermeyi çok tercih etmiyorum. Çünkü masaj yapmak gerekebiliyor bu hastalarda. Bu ihtiyaç, yani masaj yapma ihtiyacı birkaç gün sonra ortaya çıkıyor. O kontrolde ortaya çıkıyor. Bu yüzden de ipi yaptırıp hemen geri dönmelerini istemiyoruz. Aşağı yukarı 3-4 gün kadar burada kalmalarını istiyoruz. Eğer kombine ameliyatlar yapılmışsa zaten herhalde hasta 3-4 gün sonra dönemeyecektir. Aşağı yukarı bir hafta 10 gün kadar misafirimiz olacaktır. Bu durumda da yine kontrollerine devam ediyoruz. Hem yağ enjeksiyonunun takibi açısından hem ipin takibi açısından bu hastalarımızı 4 ila 1 hafta kadar burada takip ediyoruz. Gerekli olursa masajlarla, çünkü masajlar yapmak durumunda kalabiliyoruz. Bazen kaşlarda hafif asimetri olabiliyor. Ameliyat sırasında gözümüze, yani bunu göremiyoruz. Hasta uyandıktan, masadan kalktıktan ve normal kaş hareketlerine başladıktan sonra kaşlarda eğer asimetri görür isek bunu kontrolde hemen masajla eşitliyoruz. Yine aynı şekilde yüzde de ipin geçtiği hatlarda böyle belli belirsiz bazen çekintiler olabiliyor. Bunlarda da yine masaj yaparak bu istenmeyen durumlardan kurtulabiliyoruz. Dolayısıyla da bu hastaları mutlaka mutlaka birkaç kez kontrol ettikten sonra ülkelerine gönderiyoruz. <clears throat> Evet, yüz askılama ile ilgili hastalarımızın yapması gerekenleri de bu şekilde özetledikten sonra eğer herhangi bir sorularınız mevcutsa, aklınıza sorular geliyorsa lütfen aşağıya bu soruları yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.